Dünyayı biz yönetiyoruz. Benim jenerasyonum yönetiyor. Baby boomer. Bütün iktidarlarda biz varız. Her yerde. Steve Jobs kim? Baby boomer. Bill Gates kim? O da baby boomer. Tim Cook geldi, o da öyle baby boomer. Şimdi biz tarifliyoruz. Kimler için tarifliyoruz? O yirmi dört milyona diyoruz ki siz busunuz. Ya al- alakası yok. Gerçekten ya o notlara bakıyorum. Skriptin dışına çıkmayayım, e, dağıtmayayım diye. E, şimdi açıkçası e, biz bu gençlerin yaşamını kararttık. Yani çevreyi katleden de biziz, toprağı betonla dolduran da biziz bin dokuz yüz seksenden beri. Bütün şey bizim yönetimimizde. Açıkçası e, son on on iki yılda bu gençlerin hayatını kararttık diye düşünüyorum. Dünyanın da çok farklı bir yerde olmadığını düşünüyorum doğrusunu isterseniz. Ee, niye anne babanın evinde oturuyor? Bunun altını dikkatle çizmek istiyorum. Çünkü kendisinin anne babasından daha az bir müreffeh bir hayat beklediğini düşünüyor. Yani yola çıkarsa daha iyi bir şey yaşayacağını düşün. Benim böyle bir evim hiç olamayacak diye düşünüyor. Benim böyle bir hayatım olamayacak. Ben bu kadar seyahate çıkamayacağım diye düşünüyor. Hayatları gerçeklerden kaçmakla geçiniyor. Sevgilisiyle yemeğe çıkınıyor, çıkıyor. Bütün gece eli gözü cep telefonunda. Çünkü yaşadığı hayat, hayat değil. O ikinci, üçüncü, dördüncü hayatı eş anlı yaşamak istiyor. Oraya like ediyor, buradayım diyor. Buradayım ama oradayım diyor. Ee, her şey anlık. Anlık tüketmek için kısa vadeli. Zira aslında uzun vadeyi düşünme fikri bile felç ediyor onları, paralize ediyor.